Merhabalar, ben Turgay Bal. Yine tekrardan karşınızdayım. Bugün farklı bir sektörde ilk kez ismini ya da adını anacağımız bir şirketi sizlere tanıtmak istiyorum. Şirketleri araştırırken unutmayın ki en fazla aslında satışlarını arttırabilen, öz kaynak karlılığını yükselten ve bunun yanında en çok Ar-Ge faaliyetlerine önem veren şirketlerle ilgili hassasiyetiniz ön planda olursa eğer, gelecek açısından baktığınızda daha da iyi sonuçlar alabilirsiniz. Hadi buyurun şimdi başlayalım yayınımıza. Evet arkadaşlar, bugünkü tanıyacağımız şirket Bak Ambalaj, Bakap ismiyle geçiyor. Bakap Ambalaj'la ilgili internet sayfasına girdiğinizde tarihçe bölümünde bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulduğu İzmir'in Kahramanlar semtinde faaliyete geçmesiyle başlar diye başlıyor ve devamında geliyor. Farklı farklı tarihlerde farklı farklı e, yatırım yapmışlar. Bazı işte açmış oldukları organize sanayi bölgesindeki yirmi iki bin metrekarelik alanda yeni üretim tesislerinin başlamasından bahsediliyor, inşasından. bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde hedefi faaliyetlerini sürdürmeye başladı diyor. Modern tesislerinde büyüme hedefiyle devam ediyor. Bakın büyüme hedefi denilmiş. doksan beş yılından itibaren makine parkının yenilenmesi ve genişletilmesine yönelik devam ediyor faaliyetler. Aslında gayet güzel ilerliyor. Şirket geçmiş yıllardan bugüne kadar gayet iyi bir şekilde kendisini büyüme ve geliştirme anlamında aslında ciddi anlamda yatırımlar yaparak ilerletmiş. doksan sekiz yılına geldiğinde yüzde yirmi beş hissesi bugünkü adı Borsa İstanbul'dan Menkul Kıymetler Borsası'nda halka açıldı deniliyor arkadaşlar. Yeni bir dokuz renkli tit, e, Tiftruk hattının kurulması ile kapsamlı yatırım tamamlanırken yeni ürün grubu olan ekmek ambalajı üretimine yönelik yatırımlara başlandı. Arkadaşlar şimdi burada şöyle bir şey var. Hani bu dokuz renkli, on renkli, on bir renkli ürünler ya da bu makineler çok büyük kapasiteler istiyor ve pahalı yatırımlar. O yüzden birçoğu şirkette var mı derseniz bu şirketin incelemelerim sonucunda en son son zamanlarda son bir ay içerisinde gelen bir kap haberi vardı. Ona da değinmeye çalışacağım yine bulabilirsek. Orada bakın burada yeni bir on renkli işte farklı bir baskı makinesi ile farklı bir şey yapıyor. Burada ambalaj sektörü bayağı ön planda e, ilerliyor aslında. Japonya'da yapılan törende Bak Ambalaj T P M Mükemmellik Ödülünü almış arkadaşlar iki bin dokuzda. E, bu şekilde ilerlemiş. E, bakın iki bin on birde beş yıllık yatırım planı dahilinde inline laminasyon uygulaması e, yapabilen on bir üniteli yeni bir farklı makine. Bir adet yeni laminasyon makinesi, üç adet dilme makinesi yatırımları başlatılmış. Şirket kendisini aslında sürekli büyüte büyüte götürmeyi hedeflemiş ve buralara kadar gelmiş. Türkiye'de ilk ve tek Tiftruk üniteli sekiz renkli flexo baskı makinesi yatırımı yapılmış arkadaşlar. Türkiye'de ilk ve tek diyor bakın burada. Burası yasal bir site olduğu için Yanlış bir beyanatta bulunamazlar. İlk ve tek diyor iki bin on sekiz yılında. Peki şu an belki iki bin yirmi üç yılında farklı firmalarda ilk e, özelliği belki bunda olmuş olabilir ama tek özelliği artık bu değildir. E, buna çok fazla takılmamak lazım. Evet, geliyoruz iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve buraya kadar e, geldikten sonra şirketin biraz da neyine bakalım? Şirket profiline şöyle bir bakmaya çalışalım. Şirket profiliyle ilgili dört ayrı tesiste İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde olan dört ayrı tesiste faaliyetlerini yürüten Bak Ambalaj bu sayede müşterilerine en üst seviyede sürekli ve sürdürülebilir bir hizmet vermektedir diyor. Arkadaşlar geçen yılki faaliyet raporunu okudum. Orada altı yüz elli civarında çalışanı varmış. Şu an itibariyle yedi yüzden fazla çalışanı var şirketin, bilginiz olsun. E, gayet de iyi gidiyor. Üretimin yüzde altmış beşinden fazlası başta Batı Avrupa ülkelerine ihraç etmek suretiyle ülkemizin ihracatına önemli katkılarda bulunmaktadır denilmiş bakın. Yani yurt dışı satışları da gayet iyi. Dünya pazarlarındaki ürünlerin kalitesini uzun zamandır kanıtlamış olan Bak Ambalaj dünyanın her yerine İzmir'deki üretim tesislerinden ve gerektiğinde Avrupa ve A B D'deki depolama odakları ile en hızlı şekilde teslimat sağlayabilmektedir denilmiş. Gayet güzel bir bilgilendirme de yapmışlar. Aklınıza gelebilecek her türlü ürünlerin ambalajını bu şirket yapıyor arkadaşlar. Ee, ona da hemen şuradan gelelim ürünler bölümüne. Bakın ekranda şimdi göreceksiniz. İşte cips ve çerez ambalajı. Evinizde olan çocuğunuzun veya sizin yediğiniz ne kadar cips tarzında, çerez tarzında ambalajlanmış bir ürün varsa tamamını yapan firma bu arkadaşlar. Bakın bisküvi ve kek. Bunların videolarını izlediğinizde Eti'yle ve diğer markalarla da çalıştığını, onlara e, ambalaj ürettiğini çok net bir şekilde göreceksiniz. Bakın burada çikolata ve şekerleme deniliyor. Ekmek ve taze sebze ambalajları üzerine yoğunlaşmışlar burada. Toz gıda ve içecekler ambalajı. Kuru gıda. Bakın Ankara, Nuh'un Ankara makarnası denilen marka. E, bu Ankara makarnanın e, bir reklamı veya işte koymuşlar buraya. Kahve ve çay ambalajları. Bakın Lipton'undan tutun farklı farklı markalar burada mevcut. Calgon kimyevi hijyenik ürün ambalajında da gayet güzel bir şekilde başarı ödülü almışlar. Ayakta durabilen e, Calgon e, ürünlerini üretmişler bu şekilde ambalajlı. Bunda da e, bir ödül almışlar. E, yurt içi mi yurt dışı mı hatırlamıyorum. Bayağı kapsamlı bir şekilde okumuştum. Diğer ürün ambalajları da geçiyor. Bu şekilde bilgilendirme yapmak istedim sizlere. Arkadaşlar baskı öncesi diye bir bölüm var. Baskı öncesinde tabii ki işte burada e, şirket çalışanlarının ya da işte mühendislerin veya yazılım geliştiren kişilerin çalışmaları, işte grafik tasarımları, prodüksiyon dizayn değişiklikleri, e, prova dizayn sistemleri vesaire vesaire tasarlıyorlar. Bu şekilde devam ediyor. Peki ardından ne oluyor? Makine parkuruna geçtiğiniz zaman işte görüyorsunuz bir kesit koymuşlar fabrikasından. Devasa miktarda büyük, güzel aslında sistemsel çalışabilen bir firma gibi gördüm ben. Makine parkurundan bahsedilmiş burada. E, rogo, e, roto, rotogravür baskı diye bakın. Flexo baskı, işte on renge kadar baskı denilen sistem. Laminasyon, e, dilme, mikro perforasyon denilmiş. E, burada bir sürü farklı farklı bilgilendirme üzerine yapılmış fabrikanın farklı kesitlerinden fotoğraflarla bize sunmuşlar. Bunun yanında ne varmış? Ar-Ge merkezi varmış arkadaşlar. Merkez hakkında bir bilgilendirme vermişler. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından Ağustos iki bin on yedi tarihinde sertifikalandırılan baskılı esnek ambalaj sektöründe ilk olma özelliği taşıyan Bak Ambalaj Ar-Ge Merkezi proje ve faaliyetlerini merkez binasında tek çatı altında yönetmektedir. Lider ve takipçi arasındaki farkı belirleyen faktörün inovasyon olduğu gerçeğiyle faaliyetlerine yön veren Bak Ambalaj iki bin yirmi beş vizyonu doğrultusunda Ar-Ge yatırımlarına ve çalışmalarına hız kesmeden devam etmektedir. Bakın finansallar bölümüne geldiğimizde size bu Ar-Ge ile ilgili bir şeylerden bahsedeceğim. Orada göreceksiniz. Bu şirketin nasıl Ar-Ge'ye önem verdiğini ve gelecek açısından baktığımızda akmayan, kokmayan, aslında işte uzun vade sürdürülebilirlik açısından Türkiye'de veya dünyada, dünya genelinde de satışlar yaptığı için farklı farklı ülkelerde, zannediyorum kırk farklı ülkede bir satış sistemi var. Yani burada dünyadaki nüfus da arttığından dolayı sürekli ambalaj üzerine aslında bir numara olma yolunda ilerleyen bir firma arkadaşlar. İhtiyaç bitecek mi? Bence bitmeyecek ve sürekli devam edecek gibi görünüyor. Yatırımcı ilişkileri bölümü var burada. E, oralarda biraz e, değinmek e, istenebilir. O şekilde bakarsınız. Pazarlar. Amerika Birleşik Devletleri. Bakın burada Amerika Birleşik Devletleri. E, bunun yanında e, yukarıda nereler var? Şöyle bakıyorum. İsveç. Ondan sonra işte Danimarka, İngiltere, İrlanda, Fransa, Almanya, İspanya, Fas, Senegal, Gana, Mısır, Arabistan, Irak, Türkmenistan. Burası ülkemiz zaten. E, Bulgaristan, Romanya, Ukrayna, Polonya e, gibi ülkelerde faaliyetlerini gösteriyorlarmış arkadaşlar. Kanada var yukarıda işte. Böyle bu şekilde ilerliyor. Bence genel olarak baktığınızda şirketin aslında e, sizlere yapmış olduğu bilgilendirmesi gayet açık ve net. Yani buraya kadar gayet iyi. Halka arzla ilgili bilgilendirmeleri eğer okumak isteyen arkadaşlar varsa buradan okuyabilirler arkadaşlar. Bu şekilde izleyebilirsiniz. Şimdi isterseniz gelelim Bak Ambalaj'ın sektörüyle beraber bir kıyaslamasını yapalım. Sektörüyle kıyaslamasından kastım nedir? Ona değinmeye çalışayım. Şöyle ki bu ambalaj sektörünün içerisinde olan şirketler bunlar arkadaşlar.
Bunun e, FinTables üzerinden aldım, bilginiz olsun. FinTables'ta ambalaj sektörünü seçtiğimizde bu firmalar çıkıyor. Şimdi yatırım harcamalarıyla ilgili yapılan miktarlar burada söz konusu. Tabi burada e, belki de hücreleri biçimlendir deyip para birimine çevirsek eğer daha net okunur ve karışıklık olmaz diye düşünüyorum. Burada yapılan harcamalardan bahsediliyor. Mondi Türkiye bakın e, burada üç yüz seksen dört milyonluk bir e, harcama yapmış. Bundan sonraki yapılan en yüksek harcama yüz yirmi yedi milyonla BAKAP yatırım harcamaları kapsamında BAKAP burada ikinci sırada görünüyor arkadaşlar. Şimdi gelelim şuradan net yabancı para pozisyonuna. Net yabancı para pozisyonuna geldiğimiz zaman da burası e, bakalım şöyle nasıl görünecek. üç yüz on dört milyon eksi de dört yüz seksen altı milyonda Mondi Türkiye'nin e, ekside olduğunu görüyoruz. E, yani ikinci sırada yer alıyor yabancı para pozisyonu anlamında. Tabi net yabancı para pozisyonu e, ya, yükümlülükler ve alacakları da karşılaştırdığınızda işte borçları çık-, e, alacaklarla borçları karşılaştırdığımız zaman birbirinden çıkarttığımızda e, üç yüz on dört milyon net yabancı para pozisyonu ekside görünüyor. Şirket için olumlu mu derseniz elbette olumlu değil. Öz kaynak miktarlarına baktığımızda öz kaynakları burada nasıl gidiyor ona şöyle bir göz gezdirelim hep beraber. Öz kaynaklarına da baktığımızda Mondi Türkiye'nin burada bir nokta dokuz milyar, ardından Barma sekiz yüz otuz üç milyon, ardından BAKAP altı yüz otuz altı milyonla üçüncü sırada yer alıyor öz kaynaklar anlamında. Burayı geçiyorum. Toplam yükümlülükler anlamında baktığımızda bu şekilde bir bilgilendirme var. Ee, bunu biraz sonra bilanço bölümüne geldiğimizde zaten incelemeye çalışacağız. Kısa vadeli yükümlülükleri bölümü var. Burası sekiz yüz milyon civarında. Ee, diğerlerinin herhalde iki nokta altı milyar civarında bir, e, yükümlülüğü mevcut. Toplam varlıklar bölümü var. Burada devam ediyorum. Dönem varlıklarından bahsedilmiş. Şu şekilde geçmiş yıl karlarına bakalım bir. Geçmiş yıl karlarında neler olmuş, neler bitmiş. Geçmiş yıl karlarına baktığımızda altı yüz kırk dört milyon Mondi Türkiye. E, zaten e, daha büyük bir firma ona göre. Bakap'ın ise yüz yetmiş milyon. yüz yetmiş milyonla ikinci sırada yer alıyor. Geçmiş yıl karları anlamında bilginiz olsun arkadaşlar. Ödenmiş sermayesine geldiğimiz zaman ise ödenmiş sermayesi bölümünde burada otuz altı milyon Bakap'ın çok az bir ödenmiş sermayesi var ve sektörüne göre bence gayet iyi ve başarılı. Bakın otuz altı milyon ödenmiş sermayesi olan bir firma için küçük bir ödenmiş sermaye ama yapmış olduğu yatırımlar ciddi anlamda büyük yatırımlar arkadaşlar. Bence ilerleyen zaman diliminde güzel bir şekilde bedelsiz veya bedelli bilemeyiz tabii ki bölünmeyi nasıl yapacağını ama bu şekilde bir bilgilendirme yapmış olalım. Ee, uzun vadeli yükümlülüklerinin en yüksek seviyede olması benim için caziptir arkadaşlar. Neden caziptir? Çünkü bir şirket eğer büyüme odaklı gidiyorsa, büyüme odaklı ilerliyorsa ve uzun vadeli yükümlülüklerini arttırarak ilerliyorsa bence bu şirket sürekli yatırım yapar. Bu yatırımdan sonrasında ne yapar? Ee, Buradaki alacağı yükümlülüklerle ilgili, kullanacağı kredi vesaire ile ilgili parasını yatırıma dönüştürür. Makine teçhizat alır ve oradan elde edeceği gelirle aslında bu borçlarını bedavadan ödeyebilecek bir sisteme dönüştürebilir diye düşünüyorum. Eğer iyi bir finansal yönetim sistemi varsa tabii ki. Maddi duran varlıkları, stoklarına geldik şimdi. Stoklarına baktığımızda stoklarda nasıl görünüyor bir de ona bakalım. Stoklar burada bir milyar Mondi Türkiye'nin. Bakın onunla hep karşılaştırmaya çalışıyoruz. Çünkü hep o çıkıyor karşımıza. İkinci sırada Bakap üç yüz altmış milyon stokları mevcut. Buna zaten finansallar bölümünde birazdan değinmeye çalışacağız. Nakit ve benzerleri bölümüne geldiğimizde de yine burada Bakap ön plana çıkıyor diyebiliriz. Baktığım zaman yüz iki milyon Mondi Türkiye'nin nakit ve benzerleri, Bakap'ın yüz yetmiş dokuz milyon olmuş. Burada Barma araya bir giriyor ve birinci sırayı o yer alıyor. Ee, bu şekilde görmekte fayda var. Ar-Ge giderleri bölümüne geliyoruz şimdi. İşte buyurun arkadaşlar. Ar-Ge giderlerine geldiğimizde yatırım yapan bir firmanın nasıl bu pozisyona geldiğini buradan gözlemlemek mümkün. Bakın Ar-Ge giderleri bölümüne baktığımızda beş milyon civarında Ar-Ge giderleri, diğer şirketlerde ise böyle bir gider var. Ancak çok düşük miktarda, diğerleri hiç Ar-Ge adına bir gider faaliyeti yapmamış diyebiliriz Ar-Ge giderleri anlamında. Net karına baktığımızda net kar bölümünde acaba nasıl bir görünüm var? Hemen ona bakalım. Burada net karda sekiz yüz altmış dört milyon Mondi Türkiye, Bakap yüz altmış iki milyon, Barma'nın iki yüz elli sekiz milyon civarında, e, Durdo varmış burada. Tabii ki net kar bölümünden ziyade biraz da esas faaliyet karına odaklanmak lazım. Çünkü net kar bölümü bazen insanın kafasını karıştırabiliyor. E, burada şirketler geçici olarak almış olduğu bir, e, gayrimenkul veya duran, e, varlıkı satışı yaptıysa eğer, onların bir anda gelmesiyle birlikte, e, o döneme ait bilanço sanki şişirilmiş gibi görünüyor ama ardından bir bakıyorsunuz, e, bu çok anlamsız çıkıyor. Bakın buraya baktığımızda Bakap'ın iki yüz on altı milyon esas faaliyet karı varmış. Diğerlerinde bu şekilde görünüyor. Tabii ki esas faaliyet karlarını diğer şirketlerle aynı mı, yüksek mi, düşük mü diye kıyaslamamak lazım. Çünkü her şirketin piyasa değeri farklı arkadaşlar. Ondan dolayı kendi piyasa değerine göre veya elindeki malzemelere göre, toplam ederine göre yapmış olduğu bu kar marjlılığını hesaplamak daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Satışlarına bakalım. Satışlarda nasıl gidiyor? Satışlara şöyle baktığımızda bir nokta dokuz milyarla e, ikinci sırada yine Mondi Türkiye sekiz milyarla birinci sırada yer alıyor. E, böyle bir durumu da var. Çeyreklik ne satışlar değişim bölümüne baktığımızda bakın burada şu şirketler Mondi Türkiye falan mesela çeyreklik satışlar anlamında zarar yazmışlar. Bir önceki satışlarına göre çeyreklikte, e, satışlar bölümü aşağıya doğru inmiş. Zarar demeyelim de düşüş olmuş.
Ancak buradaki şirketlerde işte son zamanlarda en son Barma ve Bakap'tan bahsediyoruz hatırlarsanız. Barma yüzde kırk altı arttırırken Bakap da yüzde dört arttırmış görünüyor arkadaşlar. Yıllık değişime baktığımızda yıllık değişime e, burada da Mondi Türkiye'nin yüzde iki yüz on dört, ardından yüzde yüz kırk dört ile Gedza geliyor. Bakap yüzde yüz on sekizde yine burada yer alıyor. Durdo varmış, bilginiz olsun. Sektörüyle de karşılaştırmasını yapmış olalım. Evet, genel olarak baktığımızda şirketin diğer e, şirketlerle birlikte görünümü, görseli bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim e, ekranımızdan yan taraftan alalım. Şuraya bir şöyle ekran getirelim. Arkadaşlar kırk tane çeyreklik dönemi şurada görüyorsunuz. Her birisi bir çeyreklik bilanço dönemini gösteriyor. iki bin on üç yılından bu zamana kadar Bakap hissesinin burada seçili olduğunu görüyoruz. Bakap hissesinin bu, bu şekilde yukarıya doğru gittiğini gözlemlemek mümkün. Bakın şuradaki net satışlar bölümüne geldiğimizde mavi renk, şunları isterseniz bir kapatalım. Kapatabilirsek. Evet. Bakın çok net bir şekilde ekranda şu an görüyorsunuz diyebilirim kıymetli arkadaşlarım. Bunun üzerinden işlemlerinizi yaparsanız eğer daha sağlıklı olur. Çünkü iki bin on üçten bu yana şirketin aslında kurulduğu günden bu yana yükselişlerinin nasıl geldiğini ve büyüme odaklı ilerlediklerini gözlemlemek çok açık ve net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ve burayı da atlamamak gerekir. Evet, Bakap'ın şöyle bir de finansallarını FinTables üzerinden sizlere göstermeye çalışacağım. En son yüzde yüz on sekizlik satışlarındaki yükseliş, az önce zaten sektöründeki kıyaslamada yıllık değişimin yüzde yüz on sekiz olduğunu göstermiştik arkadaşlar. Brüt karındaki yükselişler, esas faaliyet karında yüzde yüz kırk altılık bir yükseliş gayet iyi. FAVÖK marjının yüzde yüz yirmi üç artması gayet iyi. Net dönem karında yükseliş, yükselmesi gayet güzel. E, bunun haricinde dönen varlıklar, duran varlıklar bölümü gayet iyi seviyede artmış. Bakın duran varlıklarda özellikle yüzde elli ikilik bir artış söz konusu. Bence gayet güzel. Sadece baktığımız zaman çeyreklik net kar bölümünün biraz düştüğünü görüyoruz. Satışların ise sürekli bir ivme kazanarak arttığını gözlemlemek mümkün. F K'sı ve piyasa değeri defter değerine göre baktığımızda e, yan taraftan hemen isterseniz yan tarafa da gerek yok. Ben şuradan e, tekrardan alayım bu bölüme. E, burada bir e, sektörleri işaretlediğimiz zaman ambalaj sektörü şu şekilde karşımıza çıkacak. Aritmetik ortalaması var, ağırlıklı ortalaması var. Bakın ağırlıklı ortalama dokuz, F K'sı e, aritmetik ortalama on üç otuz dört. on üç otuz dörtmüş F K. E, burada piyasa değeri defter değeri de üç seksenmiş. F K'sı on üç olan se-, e, sektör çarpanı burada dokuzmuş arkadaşlar. E, buradaki üç seksen olan e, sektör ortalamasında piyasa değeri defter değeri bunda ne kadarmış? iki otuz üç. Yani sektörüne göre ucuz bir şirket. yüzde on yedi fiili dolaşıma açık olan bir firma. Bunun yanında ödenmiş sermayesi otuz altı milyon. Hisse başına kar elde etmiş olduğu kar dört lira elli iki kuruş. Bakap'ın şu anki fiyatı kırk bir lira. Bence gayet güzel görünüyor arkadaşlar.
Evet, burada öz kaynak karlılığı bir miktar düşüş sağlamış. Ancak ilerleyen zaman diliminde muhtemelen yine yeniden yükselişle ilgili haberler alacağız. Bir de bunun güzel bir haberi vardı. İsterseniz haberine şöyle bir değinmeye çalışalım. Haberini bulabilirsek eğer, son haftalar içerisinde gelmişti sanırım. Flexo baskı makinesi yatırımı güncelleme diye vermişler. Şirketimizin altı Ekim iki bin yirmi bir tarihli özel durum açıklaması ile duyurulan alım sözleşmesi iki bin yirmi bir yılında imzalanan Flexo baskı makinesi yatırımının tüp, tüm ekipmanları üretim tesisimize ulaşarak kurulum işlemleri tamamlanmış, deneme üretimleri başarılı bir şekilde gerçekleşerek üretim hattı içerisinde devreye alınmıştır. Yani bu ne demek? İlerleyen zaman diliminde benim daha da iyi, daha da iyi satışlarım artacak, gelirim artacak diyor. Toplam alım bedeli iki nokta iki milyon euroymuş arkadaşlar. İşte yirmi lirayla çarpsak ortalama kırk dört milyon T L civarında filan bir makineye para ayırmışlar. Alım koşulları yüzde on beş peşin, yüzde altmış sevkiyat belgeleri tamamlandığında yüzde yirmi beş kurulum onayının ardından yüz yirmi gün sonra ödeme yapılacaktır. Yani şirketin ödemesini de, yani bu almış olduğu makinenin ödemesini de en geç dört ay sonrasında tamamlayacağını bilgisini vermiş bize. Peki gelelim şimdi BAKAB hissesinin teknik analiz olarak durumu nedir, ne değildir? Geçmişten bugüne kadar neler yapmışlar, nasıl ilerlemişler? Bir de ona şöyle kabaca göz gezdirmeye çalışalım. Ardından hep beraber e, videomuzu sonlandıralım. Şöyle baktığım zaman, baktığım zaman bakın görebiliyorsunuz şurada aslında yükselen trendini öyle bir oluşturmuş ki ardından hiç yükselen trendini bozmadan neredeyse uzun yıllar sürekli yukarı doğru adım ata ata ilerlemiş. Burada şu bölümlerde bir yetmiş seviyelerindeymiş. bir yetmişlerde bakın öyle bir kalmış ki şirketin şurada baktığımız zaman bir yetmişlerde burası nereler? iki bin on birden iki bin on altıya kadar bir seksen, bir yetmiş, bir seksen bandında kalmış arkadaşlar. İşte bu dönemde şirketin sürekli yatırım yaptığını tespit edebilen olsaydık, tabii o tarihlerde maalesef bu e, araştırmalarımızı yapmıyorduk. Bu şirkette pozisyon alıp da bekleyebilen arkadaşlar sabırla beklemeleri durumunda bir liradan altmış beş liraya e, kadar yükseldiği dönemde ne kadarlık kar elde edecekmiş. Veya şirketin halka arzından itibaren, halka arzından itibaren aldınız ve hiç satmadan elinizde beklettiyseniz eğer yüzde yedi bin yüz altmış bir kazanç elde ediyormuşsunuz. Yani yetmiş kat. Hani ben size bazen söylüyorum ya, ben halka arz firmalarını alıyorum ve satmamak üzere bir sistem oluşturuyorum. İşte on yıl boyunca sabrederseniz eğer hemen hemen her şirkette yirmi kat, otuz kat, elli kat kar elde etme ihtimalimiz var. Kimi şirkette elli değil belki de yüz elli kat olur, onu bilemeyiz. Ama beş kat, on kat, yirmi katın altında da olacağını kolay kolay zannetmiyorum arkadaşlar. Genel olarak görünümlerin hepsi bu şekilde diyebiliriz. Şimdi ekrana kendim alayım.
Evet, BAKAB ambalajın yani Bak ambalajın e, sizlere bir bilgilendirmesini yapmaya çalıştım. Umarım alan arkadaşlar veya alacak arkadaşlar şirketin yapmış olduğu yatırımları iyi değerlendirirler. Gelecekle alakalı iyi noktalarını tespit ederler ve teknik analiz anlamında da cazip noktalarını bulur ve alırlar. İsterseniz teknik analizin tekrardan bir görselini paylaşayım. O durumda neymiş ne değilmiş bakalım. Alım noktasında mı değil mi? Nerelerden almamız gerekiyor tarzında bazen sorular geliyor. Ona da değinelim.